Ne kadar güzel bir gün. Üstümü giyinmeliyim. Mükemmel görünüyorum. Şimdi en sevdiğim kanalın vloguna bakacağım. Oha mükemmel. Lan neden önce sansür geldi, vlog izliyorduk.
Neyse ben okula gideyim, umarım karşıma o gıcık Bad Goril Destroyer çıkmaz.
O ses ne lan? Oscar oğlum, okula gidince seni geberteceğim. Tövbe tövbe. Bitti şükür, neyse, nerede benim çantam, okula gideceği püf.
Lan yine mi sen Bad Goril?
Bana bet goril diyene bak, 1000 yıl önceden kalan şapkayı kafasına geçirmiş bana laf atıyor.
Bir bu şapka 1000 yıl önceden kalma değil, daha yeni aldım. İki sen kendine bak, o gözlük ne öylese İgma editindeki gibi, tövbe estağfurullah.